Antalya'da yaşayan Sudenur Su 6 yıl önce oturduğu apartmandaki arkadaşları tarafından dövüldü. Bunun üzerine Sudenur ailesi tarafından kendisini savunabilmesi için spora yönlendirildi. 3 Haziran'da Aydın'da düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda üst gençler 60 kiloda altın madalya kazandı. Türkiye şampiyonu unvanıyla milli takıma seçilen Sudenur, Aralık'ta Tayland'da yapılacak Muay Thai Dünya Şampiyonası'na katılmaya hakkı kazandı.
Bundan 6 yıl önce apartmanda dayak yemiştim. Apartmanda oturan kızlar beni çok güzel bir şekilde dövmüştü. Ondan sonra hani ailemin de isteği üzerine spora başladım. Sonra 3 yıl sonra Muay Thai dikkatimi çekti. 3 yıldır Muay Thai sporuyla uğraşıyorum. Daha yeni Türkiye Şampiyonası'na gittim ve birinci oldum. İnşallah dünyaya gidip Tayland'da orada da birinci olup dünya şampiyonasında birinci olup geleceğim.
Antalya Spor Salonu'nda 3 yıldır antrenör Yasin Urlu yönetimindeki Muay Thai antrenmanlarını yapan Sudenur, kendisini savunabilmek için başladığı bu sporun bir yaşam felsefesi haline geldiğini söyledi.
Hani benim için dövüşten çok daha başka bir şey. Hani benim için bir yaşam felsefesi gibi bir şey oldu. Yaparken eğleniyorum, zevk alıyorum. Hani arada evet sakatlıklar oluyor, ne bileyim birbirimize zarar da veriyoruz. Ama hepsi geçiyor ve başarıyoruz yani sonuçta. İnşallah dünya şampiyonluğunda da başaracağız.